Ve an Abdullah radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Hazreti Abdullah'tan rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. La hasede, la hasede illa fitneteyni. İki kişiye gıpta edilir. Gıpta edilir. Yani keşke ben de onun gibi olabilsem. Gıpta etmek bu, yani onun elinde elinden gitmesini istemek ne arkadaşlar? Haset. Yani Allah ona güzellik vermiş, Allah ona mal vermiş, Allah ona mülk vermiş, Allah-u Teala ona ilim vermiş. Bu ondan gitsin de bana gelsin veya onda olmasın deyip demek haset. Haset eden kişi de hiçbir zaman şeref bulamaz. Allah-u Teala hep rezil eder onu. Çekemiyor karşıdakini yani. Ama gıpta, ya maşallah filanca kişi ne güzel gece namazı kılıyor, ne güzel maşallah sakalını uzatmış veya ne güzel maşallah takkesiyle geziyor veya ne güzel sünnet üzerine yaşıyor veyahut da ne güzel sünnet üzerine kendi hayatını bir şeye koymuş. Bu şekilde olursa buna gıpta denir. Ben de onun gibi olabilsem keşke diye kendisini onun gibi olmaya gayret eder. Buna gıpta denir. O da diyor neyi caiz. Bir iki kişiye diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neye gıpta edilir? Raculun atâhullâhu'l Kur'âne fehuve yekûmu bihi, bihi ânâ'el leyl ve ânâ'en nehâr. Allah-u Teala bir kişiye Kur'an okumayı nasip etmiş veya Kur'an-ı Kerim ezberlemeyi nasip etmiş. Bu kişi gece gündüz onunla ibadet ediyor. Geceleyin kalkıyor bir cüz okuyor. Gündüz üç sayfa, beş sayfa gücü yettiği kadarıyla bir dervişin, bir müridin arkadaşlar en azından günde bir cüz okuması gerekir. Bir cüz Kur'an-ı Kerim okuması gerekir. Evlerinizde, iş yerinizde veyahut da geceleyin ihmal etmeyin ya. وَرَجُلٌ آتَاهُ اللّٰهُ مَالًا فَهُوَ يُنْفِقُهُ آنَاءَ اللَّيْلِ وَآنَاءَ النَّهَارِ. Bir de ikinci bir adam ki ona da gıpta edilir ki Allahu Teala ona mal vermiş. Mal vermiş. Elhamdülillah Allah yolunda harcıyor ya. Allah yolunda harcıyor. Hiç çekinmiyor. Azalır, biter korkusu yok. Allahu Teala bana vermiş. Ben bu malın şu anki geçici vekiliyim diyor. Çünkü kendinden önce nice adamlar geçti o malın vekilliğini, kim, nice adamlar yaptı. Şimdi ne kendi vekil. Yarın da Allahu Teala o malı başka birine vekil tayin eder. Onun için vekil ne? Asıl gibi Allah için verdi mi hiç eksilmez. Bu adama da diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Gıpta edilir. <clears throat>